Dur dur, ne diyecektim ben? Tamam, söyleyebilirim galiba, tamam hazırım. Herkese merhaba arkadaşlar, Umut Kırcar'ın YouTube kanalına hoş geldiniz.
Kızım şunu bana bakma da söyleyemiyor musun ya, mal mısın?
Ama sen oradan dikkatimi dağıtıyorsun.
Çabuk tekrar söyle şunu ya, Allah Allah.
YouTube'a ilk videosunu paylaşmış bu gerizekalı, izleriz işte.
Tamam kızım tamam, kestik. Bu gerizekalı kim getirdi?
Ben bunun için mi geldim bu kadar yola? Allah Allah! Otobüs parası da vermiyorsunuz bana. Otobüs param verin. Otobüs param verin, ben bilmem.
Üç üstü beş eşittir sekiz. Burayı dinle. Bu tahtadakilerin hepsini defterinize geçirin. Birazdan kontrol edeceğim. Ya oğlum şu gerizekalıyı uyandırın ya. Ya bu ne rezillik ya. Her ders uyuyor ya. Şşş kanka. Şşş uyansana oğlum.
Aa, anne beş dakika daha ya.
Bırakın bırakın. Oğlum hadi kalk, okula geç kalıyorsun.
Ya anne ben okula gitmek istemiyorum ya. Git başımdan.
Aa niye oğlum? Okula gitmezsen derslerinden geride kalırsın. Hadi uyan.
Of ya anne ben okula gitsem bile ders dinlemiyorum ki. Uyuyorum ben sürekli ya. Git başımdan bir.
Ama niye oğlum? Sen geceleri uyumuyor musun?
<laughs> Siz benim geceleri sabahlara kadar oyun oynadığımı bilmiyorsunuz ki tabi. Nereden bileceksiniz uykusuzluğu ya? Git bir ya.
Vay vay vay, başka?
<laughs> Ya hem bir matematikçi var, sürekli kafama bir şeyler fırlatıyor. Sürekli bir şeyler atıyor bana, bir şeyler yapıyor. Neymiş efendim, dersinde sürekli uyuyormuşum. Uyurum tabii, gerizekalı gibi ders anlatıyorsun. Allah Allah ya. İnsan gibi anlatsan anlayacağım. Uyuşuk uyuşuk ders anlatıyor. Tahtaya bir şeyler yazıyor. Mal mal konuşuyor. Alacaksın ayağının altına paspas gibi çiğneyeceksin adamı mal. Geberir inşallah.
Sen ne diyorsun lan? İtolit! Uyan! Anne. Ne oluyor lan? Lan hala anne diyor ya. Uyan gerizekalı, uyan! Ho- hocam ne oldu ya, ben ne yaptım? Bir kız bu oğlun oldu gerizekalı. Sen nasıl konuşuyorsun lan benim hakkımda şerefsiz? O- oğlum ben ne dedim bu adama da böyle delirdi bu adam ya. Kanka vallahi var ya neler demedin ki. Adam delirmekte haklı vallahi. Senin içinden geçmekte de haklı. Gerizekalı. Ders sonu benim yanıma gel. Babanın numarasını da getir, babanla konuşacaklarım var.
Ya hocam annemi babamı karıştırmaya ne gerek var? Aramızda çözebiliriz ya.
Kes lan! İtolit! Ya sikeceğim dersini de okulunu da be! Yeter be! Al uyandırdın beni, ne yapacağım şimdi? Ders mi dinleyeceğim sanıyorsun? Dinlemeyeceğim. Dinlesem de bir bok anlatabiliyorsun sanki gerizekalı. Lan bak hala konuşuyor İtolit sen!
Ben kime konuşuyorum burada, sus! Şerefsiz! Yazın şu tahtadakileri! Gerizekalı! Günaydın.
Aa, günaydın hocam. Siz yorulmayın diye sınıf defterini getirdim. Yoklamayı da aldım. Üşümeyin diye de klimayı açtım.
Eyvallah kızım, sağ ol, eksik olma.
Ay ben teşekkür ederim hocam. Ne demek?
Puh! Gerizekalı. Hocanın yerine dersi de sen işte bari de tam olsun. Yalaka!
Sen ne diyorsun lan? İtolit. Hocamız ders işleyin dese ben işlerim tabii. Ne var bunda?
Kızım ben hayatımda senin kadar gerizekalı, yalaka, sümsük, yapışkan bir insan görmedim. Türünün değerini bil. Belki türünün tek örneğisindir sen. Müzeye falan kapatsınlar seni.
Oğlum bak benim ağzım bozulur, senin ağzını yüzünü kırarım. İt oğlum, sen kimsin lan? Sen kimsin? Şerefsizin oğlu.
Ağzın bozulsa olacak lan. Sen kaç paralık insansın lan? Sen kimsin kızım? Sen kendini ne sanıyorsun ya?
Oğlum bak sabrımı sınama benim. Bir yanını kırarım senin. Ambulansla gidersin eve.
Kim? Ben. Ambulansla gideceğim. Kızım sen gel ne sanıyorsun ya? Sen hayır sen, sen kimsin ya? Pardon.
Sen ne diyorsun lan? İt oğlu. Gel.
A- Allah.
Sen kimsin lan? Anasını sattım oğlum. Sen kimsin? Yanını kırarım.
Hocam! Hocam bu saldırıyor ya.
Hocam ben bir şey yapmadım ya. Arkadaş bana laf attı, ben de dayanamadım. Bunları yaptım.
Burası Dingo'nun ahırı mı kızım? Ne yapıyorsun sen? Oo canıma değsin. Oo.
Senin yüzüne yaptığım bütün yalakalık gitti. Orospu çocuğu.
Gerizekalı pislik, yalakalık yapmazsın bundan sonra bir daha. Pis.
Buyurun arkadaşlar, oturabilirsiniz. Arkadaşlar kusura bakmayın, gece çok fena boğazımı üşütmüşüm. Yani çok fena boğazım şu anda. Bugün beni yormazsanız çok sevinirim. Siz de kuş resmi, böcek resmi, doğa, orman resmi, hayalinizde ne varsa onu çizin. Takılın, bugünlük böyle olsun. Kusura bakmayın. Oley! <laughs> İyi de bir tane kalem var. Ben ağaç çizsem nasıl boyayacağım? Kızım sen de bana kantinden ılık su alıp gelebilir misin? Ama bak ılık olacak. Rümeysa Hoca sonra halledecekmiş dersin, tamam mı? Sağ ol kızım, çok teşekkürler. Çok güzel kalemlerimi çıkarmanın zamanı geldi. Ha ha ha. on iki parça özel yapım keçeli kalem. Kanka beraber kullanalım mı boya kalemlerini be? Pardon? Duyamadım, pardon. Beraber bu kalemleri kullanacak kadar zenginleştin mi?
Sen
En son kantinde ekmek arası ekmek yiyordun. Ne oldu? Niye bağırıyorsun ya? Ben sana ne yaptım? Alt tarafı beraber kullanalım.
Paylaşalım dedim.
Kızım ben bu kalemleri özel olarak Amerika'dan getirttirttim. Her biri on beş dolar. Senin alamayacağın kadar pahalı.
Hocam arkadaşa boya kalemlerini benimle paylaşır mısın dedim. Bana demediği lafı bırakmadı. Kızım arkadaşınla paylaşarak kullansana, niye öyle yapıyorsun?
Hayır hocam ya. Niye paylaşacağım? Ben bu kalemleri bununla paylaşmak için mi getirdim? Herkese hava atmak için getirdim.
Kızım sana paylaşma diye bir şey öğretmediler mi ya?
Öğretmediler. Bana paylaşmayı öğretmediler. Ne olacak? Allah Allah.
Tamam istemiyorum istemiyorum.
Sus kız! Zilli!
Kızım bağırtmayın diyorum, bağırtmayın. Neyini anlamıyorsunuz ya? Boğazım kötü boğazım.
Bu hayatı ben istemedim hocam. Bu fakir hayatı ben istemedim hocam. İstemedim. <laughs>
Yapmayın resim falan. Boş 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 oturun, zaten bir ders kaldı. Boş boş oturun. Yapmayın.
Allah Allah. Çok da umurumdaydı resim yapmak zaten. Gider evde yaparım bu gerizekalılara kalem paylaşacağıma. Gider ne güzel resimlerimi evde yaparım.
Gerizekalı.
Sus kız! Sen sus be. Ben bir şey yapmadım ki.
Mal.
Kalemlerimi kimseye vermem ben.
Allah Allah.
Annem kızıyor zaten. Niye veriyorsun diyor. Bana fakir dedi. <laughs>